Bugün de kız kardeşimle vişneli kek yapmaya karar verdik. üç yumurta, bir buçuk su bardağı şeker şu an çırpılıyor. Tereyağımız vardı. Tereyağımızı da sade yağa çevirdik. Böyle kızarttık. Şu an soğumaya bıraktık. Biraz sonra kaplarına koyup bunlar soğuyacak. Kolay bir şekilde tüketilecek. Çok da güzel oluyor. Kullanışlı oluyor bence bu. Bir yıl, bir buçuk, iki yıla kadar dayanabilir. Hatta dolaba koymadan bile dayanabilen bir yapısı var bu sade yağın. Burası bahçeli bir ev. Doğanın içinde yaşıyor kız kardeşim. Bir taraftan vişneli kekimizin hamuru çırpılırken bu gürültü oradan geliyor. Tavuklar da yumurtasını yapıp bize veriyor. Her şeyi doğadan doğal olarak halletmeye çalışıyoruz, değil mi kızlar? Geldiniz mi? Geldiniz mi? Kimisi denizde yüzüyor orada, eşelenerek küllerin içinde. Kimisi böyle otların içinde otlanarak, kimisi sıcaklamış kanatlarını açarak. Böyle yaşamları var bizim güzel kızlarımızın. Dut ağacı, dutlar bol. Bol bol toplayıp pekmez yapıyor kız kardeşim bunlardan. Oğlum da hanımlarıyla beraber böyle mutlu mutlu geziyor bahçesinde. Şu an hızlı devire geçirmiş kız kardeşim. Çırpıcısı güzel çırparak her şey anında. Dalından toplanan vişneler vişneli kekimizin içine girecek. Marketten almak yok, pazardan almak yok. Yumurtalar bahçedeki tavuklardan, çile, e, vişneler ağacından. Böyle harika bir ortam. Çok bol var maşallah. Birazını topladılar, reçel yaptılar. Bugün de kekte kullanacağız. Sardunyalar da artık yavaş yavaş büyüyorlar. Bir aya kalmaz buralar böyle canlanır, daha da güzel olur. Cıvıl cıvıl açar güller, çiçekler. Buraya da yeğenim böyle kendince, kendi usulünce domates fideleyerek küçük bir alan oluşturmuş. Tavuklardan da korumak için böyle ince bir tel çekmiş. Akıllıca değil mi? Karşıda da ceviz ağacı. Bayağı verimli maşallah.
Mutfak şefi işe devam. Bayağı kar haline getirdi çırpıcıyla. Hadi devam. Bize kolaylık olsun hanımlara. Mutfak şefimiz çırpıcı işini tamamladı. Şu anda bir su bardağı zeytinyağını, sıvı yağımızı ilave ettik. Tekrar mutfak şefimiz iş başında. Bir taraftan da harcımızı tereyağıyla, sıvı yağla, yağ, tereyağıyla yağladık. Hazırladık bunu. Unumuz hazır. Mutfak şefi unu çırptıktan sonra unu da ilave edeceğiz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyoruz. iki su bardağı da unu ilave ettik. Çırpmaya devam.
Şeker sanki çiğ gibi.
Kekimiz böyle hazırlandı. Kalıbına koyuyoruz. Güzel tepsiye yaydık. Şimdi vişneler üzerine serpiştiriliyor.
Böyle.
Vişnelerimizi üzerine serpiştirdik. Artan suyunu üzerine verdik. Şimdi yallah fırına diyelim.
Tamam, yapabiliriz.
<laughs> Çok güzel kabarmış görüntüye bakar mısınız? Harika bir görüntü. Renkler harika. Burada yapay çiçeğimiz. Burada da doğal çiçeğimiz. Her yer yeşillikler içerisinde. Baharın en güzel günleri. Bir taraftan kekimiz pişerken bir taraftan da buraları şöyle bir görüntüleyeyim dedim. Hmm, şurada da erik. Bordo bordo erikler. Kahveyi de pişirdik. Kız kardeşimle bir muhabbet kahvesi yapalım, içelim dedik. Kahvemiz de hazır.
Köpükler sonradan geliyor. <laughs> Bize afiyet olsun. Çok soğuk günler yaşadık. Birden sıcağa geçiverdik. Haziran'ın ilk günlerindeyiz yine. Sıcak da olsa yine kahveden vazgeçilmiyor. Muhabbet olsun gaye burada. Şöyle balkonumuza oturduk. Yine yeşilliğe bakarak kahvemize devam edeceğiz. Kekimizin son hali. Güzel bir görüntü. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Görüntüsü bile yetiyor. Vişneli kekimiz pişti. Servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun diyelim. Yapanlara da afiyet olsun diyelim. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.